Planlı insanlar büyük başarı kazanıyorlar. Planlı çalışanlar üstün hakimiyetleri elde ediyorlar. İcatlar yapıyorlar, ilerliyorlar, zenginliyorlar, yükseliyorlar. Manevi bakımdan da böyle. Dikkatli ve planlı çalışan, manevi feyizli, bereketli günlerin, gecelerin kıymetini bilen büyük sevaplara nail olur. Bilmeyen o mübarek mekanların, o mübarek zamanların bereketlerinden, sevaplarından istifade edemez, kaçırır onları. Bilmeyenler kaçırır, bilenler kazanır. Sabahleyin uyuyanlar kaçırır, sabahleyin erkenden efendim çalışanlar kazanır. Hatta bize büyüklerimiz derlerdi ki aman çocuklar, aman yavrularım erken kalkın, erken kalkmaya alışın. Çünkü melekler çocuklara rızıklarını getirirler, uyuyorlarsa onlara vermezler, Hristiyan çocuklarına gönderirler. Müminler uyuyorsa Hristiyan çocuklarına verirler, aman erken kalkın derlerdi. Erken kalkmak bizim milli şiarımız idi. Erkenden kalkar. Erken kalkan yol alır diye atasözü vardı. Şimdi her şey tepe taklak, bacak aşağı, bacakları havada asılı, efendim kafası aşağıda. Bir acayip bir şey oldu her şey. Şimdi erken kalkmak müzelik bir adet oldu. Erken kalkmıyor millet. Geç kalkıyor, öğleyi buluyor. Hatta duyuyorum efendim, öğle namazını geçirip ikindi vaktinde kalkanlar oluyormuş. Horul horul, hırıl hırıl, yata yata, mırıl mırıl, şırıl şırıl, efendim bütün gün geçip gidiyor. Böyle oluyormuş. Tabii biz Müslüman olduğumuza göre hayatımızı ibadetlere göre tanzim edeceğiz, sevaplara göre ayarlayacağız, sevapları kazanacağız. Kazanmalıyız. Böyle yapmamız gerekiyor. Herkese uyarsanız herkes gibi olursunuz. Kendi aklınızı kullanırsanız herkesten farklı, üstün insan olursunuz. Onun için aklınızı kullanarak, bilginizi kullanarak, irfanınızı kullanarak, okuyarak, dinleyerek, öğrenerek, nasihatleri not ederek bu sevapları kaçırmamak lazım. Nasıl maddi kazancı kaçırmıyor millet? Filanca gün, filancanın, filanca firmanın hisse senetleri satılacak, herkes kuyruk olmuş orada. Senin benim haberim yok, herkes orada kuyrukta. Neden? Bu firma karlı, bunun hisse senedini alırsak para kazanacağız filan diyorlar. Manevi kazançları da biz yazalım. Bizim de bir defterimiz olsun, bizim de bir karton büyük şeyimiz olsun, yıllık çizelgemiz olsun. O çizelgeyi duvara asalım, masanın üstüne, camın altına koyalım. Biz de planımızı, programımızı yapalım. Şu vakitte ömreye gideceğim, şu vakitte hacca gideceğim, şu günler oruç tutacağım, şu günleri kaçırmayacağım, şu gün kandil günüdür, bugün efendim sevaplıdır, şu gün hayırlıdır filan diye bunları tespit edelim.
Herkesin cebinde bir hafıza defteri bulunsun, yanında bir küçük kalemi bulunsun, böyle şeyleri unutmamak için yazsın. Günü gününe, saati saatine. Unutuldu mu ya? İskender Paşa'da hoca iyi bir şey söylemişti, o zaman yazayım diyordum, neydi unuttum. Hadi soralım. Soramazsın, unutur, gider. Unutulur gider.